ve tüm emekçilerin, çünkü onlar da emekli adayları, onların buluşma noktası Emekli T V'deyim. Siz de Emekli T V'de olun, gelişmelerden anında ve hemen haberdar olun. Haklarınızın savunması konusunda da Emekli T V her zaman sizi bilgilendirmeye devam edecek. Bu arada Emekli T V'ye abone olmayı da unutmayın. Videoların altında abone ol tuşunu tıkladığınızda artık o T V'deki her olaydan siz de haberdar olup izleyebileceksiniz.
Ülkemizdeki emekli maaşları nasıl yükselir?
beş bin beş yüz on sayılı kanunla emekli maaşlarının hesabını değiştirdik.
Vatandaşlarımızın yüksek emekli maaşı almasının formülü nedir? S G K'dan emekli olan, emekli sandığından emekli olan ya da Bağkur'dan emekli olan diye. Bu ayrım konusunda ne düşünüyorsunuz? İntibak nedir? İntibak yasası çıkması halinde kimler ne kadarlık bir fark alır? Ne kadarlık bir maaş farkı oluşur? Emekli sandığı ile ilgili durum nedir efendim? Türkiye'deki tüm emeklilerin buluşma noktası, dertleşme noktası Emekli Televizyonu'na hoş geldiniz. Bugün Emekli Televizyonu'nda Türkiye'nin ilk sosyal güvenlik uzmanı ve sosyal güvenlik müşaviri Sayın Ali Tezel'i konuk ediyoruz. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Ali Bey, Türkiye'deki hangi emekliye mikrofon uzatsak herkesin ortak sorunu geçim sorunu. Emekli maaşları yetmiyor. Ülkemizdeki emekli maaşları nasıl yükselir? Görünen tablo şu anki mevcut durum nedir?
Şimdi biliyorsunuz bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı kanunla emekli maaşlarının hesabını değiştirdik. Daha önce bir taban aylık uygulaması vardı. Bu aylık taban aylık uygulaması asgari ücretten daha az emekli maaşı olamaz diyordu. Fakat bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı kanun bu kuralı kaldırdı. Taban aylığı asgari ücretin yüzde otuz beşinde tuttu. Bu da emeklilerin aldığı maaşı tabii ki azalttı. Şu anda bin lira emekli maaşı alan, bin iki yüz lira alan, bin üç yüz lira alan çok kişi var. Ama biliyorsunuz e, devletimiz beş iş temsilcisi, beş işveren temsilcisi, beş devlet temsilcisi toplanıyor her yıl Aralık ayında. Bir kişinin ölmeden yaşayacağı rakamı belli ediyor. Buna da asgari ücret diyoruz. Şu anda iki bin beş yüz elli sekiz lira elli kuruştur brütü. Neti de A G İ dahil, yani asgari geçim indirimi dahil iki bin yirmi liradır civarındadır. Ee, yani normalde bir emekli maaşının iki bin yirmi liradan daha az olmaması gerekir. Hayatın olağan akışı içinde. Çünkü devlet diyor ki ayda iki bin yirmi liradan daha az gelirin varsa kişi başı, kişi başı gelirin varsa aç kalırsın, ölürsün diyor. O yüzden de asgari ücret diye bir rakam veriliyor. Fakat biz Sosyal Güvenlik Kurumu açık vermesin diye reform yaptık. Yine açık devam ediyor ama açığın olması gereken rakamdan çok düşük açık. Normal şartlarda Avrupa ortalaması yüzde on altıdır. Gayri milli gelirin yüzde on altısı kadar Sosyal Güvenlik Kurumları açık verir. Bizde bu rakam yüzde bir kadar. Bu da bizim seçmenimizin seçmen kültüründen uzak olduğundan, sınıf kültüründen uzak olduğundan kaynaklanıyor.
E, takım tutar gibi parti tutuyorlar. Sandığa gittiklerinde emekliye kim daha çok para verecek? Memura kim daha çok para verecek? Kim vaat ediyor? İşçiye kim daha çok para verecek? Kim vaat ediyor? Buna bakarak seçimde oyunu kullanması gereken takım tutar gibi parti tuttuğu için, kendi cebini düşünmediği için, kendi cebini düşünerek oy kullanmadığı için açlık seviyesinden daha düşük rakamlarda emekli maaşları var. Bu ancak seçmenin bilinçlenmesiyle, kendi sınıfını bilip bu sınıfa kim daha çok vaatte bulunuyor, milli gelirden daha çok pay veriyor veya bütçeden daha çok pay veriyor, ona göre oy kullanırsa emeklinin maaşı artar, öbür türlü artmaz.
Peki Ali Bey, ülkemizdeki vatandaşlarımızın yüksek emekli maaşı almasının formülü nedir?
E biz buna basitçe ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz. Ne kadar çok adımıza yüksek kazançlardan, rakamlardan prim ödenmişse o kadar yüksek emekli maaşı alırız. Mesela ben sabah birisini emekli ettim, yedi bin yüz elli lira emekli maaşı çıktı. Hayatı boyunca hep tavandan prim ödenmiş, kazançları hep yüksek ve yaklaşık da dokuz bin günü vardı. Emekli oldu, yedi bin yüz elli lira emekli maaşı aldı. yedi bin yüz elli lira bu ülke için kötü sayılmayacak, hatta iyi sayılacak bir emekli maaşı. Ee, ömrü boyunca adına asgari ücret üzerinden prim ödenen birisinin, yani ayda iki bin yirmi lira kazanıyor çalışkan denilen birisinin bu rakamdan daha yüksek bir emekli maaşı alma ihtimali şu andaki sistemde yok. Yani yine başta söylüyorum, ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar çok prim kazanç olarak söylüyorum. Bak gün sayısı değil. Kazanç, aylık kazancım ne kadar yüksekse o kadar yüksek emekli maaşı alırım.
Şimdi Ali Bey, ülkemizde çeşitli emekli grupları var. İşte S G K'dan emekli olan, emekli sandığından emekli olan ya da Bağkur'dan emekli olan diye. Bu ayrım konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bize yine iki bin sekiz yılında reform yaparken S S K Bağkur Emek Sandığı var. Biz bu ayrımı gidereceğiz. Aralarında norm ve standart farkı var. Bunu da kaldıracağız diye söz verdiler. Öyle yasa çıkardılar ama maalesef görüyoruz ki S S K'lıların adı dört A'lılar, Bağkurların adı dört B'liler, memurların adı dört C'liler olarak devam ederek yine aynı ayrım, aynı farklılık, aynı norm ve standart farklılığı devam ediyor. Yani değişen bir şey yok. Yine S S K'lı, Bağkurlu Emek Sandığı. S S K kapandı diyoruz ama dört A olarak devam ediyor. Bağkur kapandı diyoruz ama dört B olarak devam ediyor. Birleşen şey sadece şuydu. S S K'nın, Bağkur'un, Emek Sandığı'nın binaları ve memurları birleşti. Ama sistemsel olarak Emek Sandığı yine ayrı, S S K yine ayrı, Bağkur yine ayrı. Farklı emeklilik zamanları var, farklı emekli maaşı hesaplamaları var.
Peki Ali Bey, şimdi yine vatandaşın da az önce ifade etmiş olduğumuz gibi ortak sorunu, emeklilerimizin ortak sorunu geçim sıkıntısı. Vatandaşımıza adına siz de reform diyorsunuz. iki bin sekiz yılından sonra bir reform yapıldığı tırnak içerisinde belirttiniz.
Şimdi yaklaşık beş milyon emeklimizin dört gözle beklemiş olduğu bir haber var. Nedir bu haber? İntibak yasası. Milyonlarca emeklimizi çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi intibak nedir? İntibak yasası çıkması halinde kimler ne kadarlık bir fark alır? İntibakın bir röntgenini çekebilir miyiz?
Şimdi gerçek bir intibak yasası çıkacaksa, biliyorsunuz doksan dokuz yılından önce emekli olanlara bir intibak düzenlemesi yaptılar ama tam bir intibak değildi. Olması gerekenin yarısını verdiler doksan dokuz öncesi emekli olanlara. Ancak iki bin ve iki bin sekiz sonrası emekli olanların daha çok intibaka ihtiyacı var. Ne demek intibak? Ben de beş gün prim ödemişim. Sen de beş bin gün prim ödemişsin. Sen doksan dokuzdan önce emekli olmuşsun, alıyorsun üç bin lira. Ben iki binden sonra emekli olmuşum, alıyorum iki bin lira. Öteki iki bin sekizden sonra emekli olmuş, alıyor bin iki yüz lira. Eşit şartlarda prim ödedik, eşit gün sayısını ödedik ama sadece bu tırnak içinde reformlara takıldığımız için birisi iki bin yıl reformuna takılmış, emekli maaş düşmüş. Birisi iki bin sekiz yıl reformuna takılmış, emekli maaş düşmüş. Eşitler arasında farklı emekli maaşı var. İntibak yapıldığında o zaman reformlar, devlet adına söylüyorum, reformların bir anlamı kalmıyor. Çünkü onlar daha az emekli maaşı vermek ve daha geç emekli etmek adına reform yaptılar. Yani vatandaşın cebine daha az para girsin, S G K'nın cebinden daha az para çıksın diyerek bu reformları yaptılar. Şimdi bu reformları yap-, yaptıktan sonra e, bundan geri adım atacaklarını sanmıyorum. Ama yine söylüyorum, eğer bir seçim olacaksa, bu seçimde erken veya normal seçim olacaksa, emeklilerimiz kendilerine kim intibak sözü veriyorsa, kim intibakla ilgili bahsten, bahisten bahsediyorsa, onlara oy verirlerse intibak işlemi olur. Aksi halde intibakın olma şansı yok ve seçimden seçime de dinlenilen bir gruptur emekliler. Seçim geldiğinde çünkü sayıları beş milyon, eşleriyle beraber on milyon, çoluk çocuğuyla beraber yirmi milyon bir gruptan bahsediyoruz. İsteseler bir parti kurup iktidara bile gelebilirler. Hadi iktidara gelmesinler ama parti kurmasınlar ama ona göre oy verirlerse, ona göre e, kendi ceplerini düşünerek sandığa giderlerse intibak çıkar. Aksi halde çıkmaz. Tıpkı E Y T gibi.
Peki efendim, intibak yasası çıkması halinde şu anda pek çok izleyicimiz bize soruyor bunu. Ne kadarlık bir maaş farkı oluşur?
Şu anda aldıkları emekli, iki bin ile iki bin sekiz arası emekli olanlar için söylüyorum. Şu anda aldıkları emekli maaşı iki katına çıkar.
İki katına.
İki katına çıkar. iki bin sekiz yılından sonra emekli olanlar da üç katına çıkar. Şu anda kaç para alıyorsa üç, üç ile çarpsın. iki bin sekiz sonrası emeklisi. iki bin ile iki bin sekiz arası da şu anda aldığı aylığı iki ile çarpsın. Gerçek bir intibak çıkarsa. Yani tersten gidelim ee, şöyle. Şu anda devlet iki bin ile iki bin sekizde emekli olanların maaşını her ay yüzde ellisini çalıyor. üç bin vereceğine bin beş yüz veriyor. dört bin vereceğine iki bin lira veriyor. Bunu şöyle örnekle anlatayım. iki bin on beş yılıydı. Bir gazetede köşe yazarıydım o zaman. Zamanın bakanı açıklama yaptı. iki bin on sekiz yıl, iki bin sekiz yılında yaptığımız sosyal güvenlik reformuyla iki bin on beş yılında Sosyal Güvenlik Kurumu doksan milyar tasarruf etti demişti. Benim de ertesi günkü köşe yazım şuydu. Bakan emeklinin doksan milyarını iki bin on beşte çaldık diyor demiş. Yani doksan milyar lira emekliye vermesi gereken parayı vermemiş. Bu ne demek? Emekliler her ay almaları gereken rakamın yarısını alıyorlar.
Şimdi yine çok sayıda soru alıyoruz. S S K ve Bağkur emeklileri bu intibak yasası çıkması halinde yararlanacaklar. Peki emekli sandığı ile ilgili durum nedir efendim?
Emekli sandığının bir kaybı yok. Çünkü Anayasa Mahkemesi gerek iki bin yılındaki gerek iki bin sekiz yılındaki reformlarda emekli sandığı çalışanlarını ve emeklilerini bundan ayrık tuttu. O yüzden onların şu anda intibaka ihtiyaçları yok. Yasal anlamda söylüyorum. Sadece şu var. bir Mayıs iki bin sekizden sonra ilk defa devlet memuru olmuş, yani on bir yıllık falan memur diyelim, olmuş olanların ileride alacakları emekli maaşı emekli sandığı gibi olmayacak, S S K'lılar gibi olacak. Bir örnekle gidelim. otuz Nisan iki bin on sekiz günü subay olmuş birisiyle ertesi gün bir Mayıs iki bin sekiz günü subay olmuş birisinin alacağı emekli maaşı ileride birisi beş bin alacaksa birisi iki bin alacak. Çünkü onlar da bir Mayıs iki bin sekizden sonra memur olanlar ileride emekli olduklarında veya şimdi malulen emekli olduklarında emekli sandığı gibi emekli maaşı veya malullük maaşı hesaplanmayacak. Tıpkı S S K'lılar gibi, Bağkurlular gibi emekli maaşı hesaplanacak. Türkiye'deki tüm emeklilerin ve tüm emekçilerin, çünkü onlar da emekli adayları, onların buluşma noktası Emekli T V'deyim. Siz de Emekli T V'de olun. Gelişmelerden anında ve hemen haberdar olun. Haklarınızın savunması konusunda Emekli T V her zaman sizi bilgilendirmeye devam edecek. Bu arada Emekli T V'ye abone olmayı da unutmayın. Videoların altında abone ol tuşunu tıkladığınızda artık o T V'deki her olaydan siz de haberdar olup izleyebileceksiniz.
Günlerini tamamlayamayanlara geriye doğru bir borçlanma hakkı verilebilir mi? Yurtdışı emekliliği ile ilgili bir kanun değişikliği oldu. Ücretler arttı. Bununla ilgili de son durumu sizden alabilir miyiz?